Evet, yine Olympos antik kentini gezmeye devam ediyoruz. Burası Piskoposluk Sarayı, tapınak aksı kazı, onarım ve konsolidasyon işi yapılıyormuş. Burası tapınak bölgesiymiş. O zamanki teknolojiyle burada gördüğünüz sütunları, kayaları nasıl şekillendirmişler. Bunun yan duvarları sanıyorum onarılmış, orijinal değildir diye düşünüyorum. Roma Tapınağı diyor. Burada şu sütunlara bakar mısınız? Nasıl işçilik var. Tabii bir de o zamanki teknolojiye göre bunu düşünmek lazım. Taş işçiliği, taş oyması işçiliği müthiş derecede ileriymiş. Şimdi kalmadı artık. Bir de şu parçayı da göstereceğim. Nasıl simetrik olarak işlemişler.